Merhaba sevgili YouTube izleyicileri, Gerçeğin Gezegeni üyeleri. Bugün insan vücudu hakkında pek çok ilginç gerçeği keşfedeceğimiz bir video ile karşınızdayım. Vücudumuzun karmaşık yapısını ve şaşırtıcı işleyişini daha yakından tanımak için bu videoyu hazırladım. Hazırsanız birlikte insan vücudunun sıra dışı dünyasına doğru bir yolculuğa çıkalım. İşte insan vücudu hakkında şaşırtıcı on bilgi. Bir yetişkinin vücudu yaklaşık yüz trilyon hücreden oluşur. İnsan vücudu trilyonlarca hücreden oluşur ve her bir hücre farklı bir işlevi yerine getirir. Sinir hücreleri, kas hücreleri, cilt hücreleri ve daha birçok türde hücre vücudumuzu oluşturur. Kalp. Kalp bir ömür boyu durmaksızın çalışır. Yaklaşık olarak dakikada ortalama yetmiş iki kez atar ve her gün yaklaşık olarak yüz bin kez atar. Beyin. Kan, beyin bariyeri adı verilen bir koruma mekanizması sayesinde dışarıdan gelen zararlı maddelerden korunur. Ayrıca beyin uykuda olduğumuzda özel bir temizlik sistemi sayesinde kendini temizler. Vücudumuzdaki en güçlü kaslar göz kaslarıdır. Bu kaslar sürekli olarak çalışırlar ve hayat boyunca yaklaşık olarak seksen milyon kez göz kırpma hareketi yaparlar. Parmak uçları. Parmak uçlarımızdaki parmak izleri her birimizin benzersiz olduğunu gösterir. Bu nedenle parmak izi tanıma, güvenlik ve suç mücadelesi gibi birçok alanda kullanılır. Vücudumuzda sıcaklık, basınç, dokunma, acı ve daha birçok duyuyu algılayan yedi bin iki yüzden fazla duyu reçinesi bulunur. Bebekler koklama yoluyla annelerini tanıyabilirler. Yapılan araştırmalar bebeklerin doğumdan hemen sonra annelerinin kokusunu tanıyabildiklerini gösteriyor. Yeni doğan bebeklerin annelerinin kokusuyla rahatladıkları ve huzurlu hissettikleri bilinmektedir. Bu annelerle bebekler arasındaki bağın koklama yoluyla nasıl kurulduğunu gösteren ilginç bir örnektir. Kemikler. Kan hücrelerini üretirler. Kemikler sadece iskelet sistemimizi desteklemekle kalmaz, aynı zamanda kemik iliği içinde kan hücrelerinin üretiminden de sorumludur. Bu, dünya etrafında iki buçuk kez dolaşacak kadar yeterli uzunluktadır. Ve son bilgimiz, insan vücudu yaklaşık olarak otuz yedi derece sıcaklığa sahiptir. Bu sıcaklık vücudun iç organlarının düzgün çalışması için önemlidir ve sıcaklık düzenlemesi vücut tarafından sürekli olarak kontrol edilir.